Sayın Valim hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş bulduk. Mesafeye uyuyoruz.
Mesafeye uyuyoruz. Kasa mesafesi, masaların arası, her şeyi
Maskelerimizi takıyoruz.
maskesini zaten yasak.
Temizlik kurallarına çok güzel, çok iyi gördüm. Sağ olun.
Selam Sayın Valim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizleri sormalı.
Sağ olun. Kurallara uyuyoruz değil mi?
Evet Sayın Valim.
Kurallara uyuyoruz değil mi?
Uyuyoruz. Mümkün olduğunca uyuyoruz.
Gelen vatandaşlarımızı da uyarıyor musunuz?
Tabii ki uyarıyoruz.
O da çok önemli.
Evet.
Hep birlikte başaracağız.
İnşallah.
İnşallah. Kurallara uyuyoruz değil mi?
Aynen, aynen.
Tamam.
Ee, yasaların gerektirdiği şekilde haftalık dezenfektemiz aynen.
Biz de baktık, evet, önlemlerimizi almışsınız, gayet güzel. Mesafeye de dikkat ediyoruz. Bu hep birlikte başaracağız.
E, yani mutlaka.
Yoksa olmaz.
Haftalık düzenli olarak dezenfektemizi yaptırıyoruz, ilaçlamamızı yaptırıyoruz. Hı hı. E, gerektiğinde müşterilerimizi uyarıyoruz.
Kurallara uyuyoruz Süleyman.
Evet. Tüm evet personel maske takıyoruz, eldiven takıyoruz.
Personel de uyuyor.
Mesafe korumak için sınırlarımız belli.
Çok önemli. Hijyen kuralları yine.
Her kasada e, sıvı deterjanlarımız var. Mağaza girişinde, ortada, meyve sebze alanında eldiven kullanılıyor.
Uymayan olursa onları uyarıyoruz.
Almıyoruz Sayın Valim.
Almayın, çok güzel. Tamam. Hayırlı işler Süleyman.
Sağ olun.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. Teşekkür ederim. Kurallara uyuyor muyuz?
Tabii.
Gerekli özeni gösteriyoruz.
Aynen. Hepimizin sağlığı için gerekli olanı yapmaya çalışıyoruz.
Müşterilerimiz de uyuyor.
Evet.
Çok güzel. Bu çok önemli.
Onun için yüzde elliye indirdik müşteri kapasitemizi.
Evet. Bütün önlemlerini aldı.
Evet, bütün önlemler alındı.
Peki. Çok güzel. Hayırlı işler. Sağ olun kardeşim.
Sağ olun, teşekkürler, kolay gelsin.
Nasıl işler?
Allah'a şükür.
İyi. Kurallara uyuyor muyuz?
Aynen, tedbirler bu şekilde devam etmektedir.
Uymayan müşterilerimize de uyarıyoruz. Çok önemli çünkü. Değil mi? Hepimiz bunu birlikte başaracağız. Peki, kolay gelsin. Sayın İçişleri Bakanımızın başlattığı, başta İçişleri Bakanımız olmak üzere bütün il valilikleri, valiler, kamuda çalışan arkadaşlarımızın da çok büyük bir kısmı alanda bugün denetim yapıyoruz. Amacımız bu koronavirüsle etkin ve sonuç alıcı bir mücadele etmek. Burada istediğimiz de vatandaşlarımızın kurallara uyup uymadıklarını görmek, denetlemek, eksiklikler varsa gidermek. Bu kurallara uyulmasının çok önemli olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu hepimizin sağlığı için, hepimiz için gerekli. Sevdiklerimiz için, yakınlarımız için, kendimiz için bu kurallara uymak çok önemli. Bugün de Osmaniye'mizde yine bu denetimi yaptık. Denetimde e, iş yerlerimizin kurallara uyduklarını gördüm. Çok mutlu oldum. Bu kurallara uymaya devam edeceğiz. Uymayan vatandaşlarımız olursa uyaracağız. Gerekli bilgilendirmeyi yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz.